Çok enteresan bir oyun buldum abi. Milyonlarca insan tarafından oynanan ama beş kuruş para kazanamayan bir oyun. Şimdi diyeceksin ki bu oyunu nasıl buldun? Hikayenin başı şu. Geçtiğimiz aylarda Tayvan'a gittim. Bu Tayvan'a Computex fuarı için gittim abi. Fuarda teknolojilere baktım vesaire ama bir yandan Tayvan'a gelmişken oyun kültürünü de göreyim dedim. Tayvan denildiği zaman abi genelde akla çip piyasası geliyor. Tayvan'da çok büyük teknoloji şirketleri var. İşte şu an elimde görmüş olduğunuz M S I de Tayvan merkezli bir şirket. Ama Tayvan denildiği zaman oyun tarafı pek akla gelmiyor, anladın mı? Sonra baktım abi bu adamlar aslında oyun sektörüne çakma konsol yaparak girmişler. Şimdi bin dokuz yüz seksen üç yılında Japonya'da Nintendo Famicom'lar satışa çıkıyor. seksen beş yılında N E S adıyla Amerika'ya satılıyor bunlar. Nintendo Entertainment System, yani Japonya'nın en büyük konsolu oluyor. Japonya'da oyun sektörünü alevlendiriyor, Amerika'da oyun sektörünü alevlendiriyor. Yani müthiş bir konsol. Fakat şöyle bir problem var. seksenli yıllarda bu N E S her ülkede bulunabilen bir konsol değildi. Mesela Türkiye'de çok kolay bulamıyordun. Neden? Nintendo'nun resmi bir satış kanalı yok. Dolayısıyla yani yurt dışından biri N E S getirmiyorsa abi Türkiye'den alamıyordun yani. Tayvan'da da o dönem belli üreticiler bunu hissetmiş olsa gerek ki buna benzer bir cihaz üretiyorlar. Ülkemizde çakma Atari olarak bilinen Micro Genius oyun konsolları yapıyorlar. Bizde bazı arkadaşlar bunları Çin malı Atari olarak da bilebilirler ama aslında bunların gelişi Tayvan. Bizim Atari dediğimiz bu cihazlar aslında dönemin en popüler N E S oyunlarını oynatan, hatta doğrudan N E S kartuşlarını çalıştıran korsan oyun konsolları. Ve N E S'in resmi satışı olmayan ülkelerde konsol kültürünün yaygınlaşmasına vesile olan cihazlar bunlar. Hatta bende de bundan vardı yani <laughs> büyük ihtimal, çünkü N E S değil de bunun olduğunu hatırlıyorum sanki. Bu Micro Genius'lar abi N E S'in olmadığı yerde büyüyüp palazlanıp iyice böyle gelir elde etmeye başlayınca bunların yeni modellerini üretiyorlar. Bu yeni modeller orijinal N E S konsollarının yapamadığı şeyleri yapmaya başlıyor. Mesela bu çakma dediğim konsollardan bölge kilidi diye bir şey yok. Normalde sen bir oyunu aldığın zaman bölge kilidi kısmına takılabiliyorsun. İşte atıyorum Avrupa'dan aldıysan Türkiye'de çalışmıyor. Japonya'dan aldıysan Amerika'da çalışmıyor falan. Böyle kilitler var bölgeye özel. Ama Micro Genius'larda öyle bir şey yok. Nereden alırsan al çat çalıştırıyorsun. Bir de yani Micro Genius Nintendo konsolları dışında resmi aksesuarlarında kullanılıyordu yani. Örneğin mesela benim jenerasyonun birçoğunun oynadığı, çocukluğunda oynadığı Duck Hunt oyunu vardır. Onu oynayan tabancalar falan Micro Genius üretimi. Şimdi bu konsol üretimini görünce diyorsun ki acaba Tayvan oyun üretiminde de erken safhada işe girişmiş midir diye. Bakıyorsun, evet girişmiş. Yine doksanlı yılların başında abi Tayvan'da böyle bir elin parmağını geçmeyecek sayıda oyun geliştiricisi var. Ama birçoğu lisanssız oyun üretiyor. Yani Nintendo'nun haberi yok öyle bir oyun üretildiğinden ama bunları üretmişler, satışa koymuşlar bir şekilde. Ve ilk yaptıkları şey de daha çok çıplaklık, artı on sekiz görseller içeren bulmaca oyunları. Ben çocuk olduğum için o dönem denk gelmedim ama yaşı daha büyük abilerimiz muhakkak Türkiye'de bu oyunları <laughs> görmüştür, erişmiştir diye düşünüyorum. Bak şimdi gördüm oyuna bakarken abi, bu Bubble Bats'le alakalı çok enteresan bir konu daha var. Ekranda gördüğünüz oyun adı Bubble Bats ve bu oyun şu anda internette deli fiyata satılıyor. Bak kutusu açılmış versiyonu internette bin iki yüz dolara satılırken kutusu açılmamış versiyonu üç bin üç yüz dolara falan satılıyor. Ne alaka diyorsun değil mi yani bu oyunun bu fiyata satılması? Şimdi bunun sebebi şu abi, bu oyunun bir tane sansürlü versiyonu var. Bu sansürlü versiyonda alttaki kadın bikini giyiyor aslında. O versiyon Amerika'da özellikle çok daha fazla satışa sunulan bir versiyon olmuş. Ama artı on sekiz versiyonu, yani şu anda ekranda gördüğünüz olan hali ise sadece birkaç yüz adet getirilmiş. O yüzden de yıllar geçtikçe abi piyasada bulunamadığı için koleksiyon değeri artmış artmış, fiyatı bu noktaya kadar gelmiş. Yoksa oyunun içeriğiyle alakalı bir durum değil yani. O versiyonun çok az olmasıyla alakalı. Tayvan'da başka neler var derseniz, bir tane Street Fighter çakması oyunları var mesela, Super Fighter <laughs> diye. Yani hani milletin şey yorumu yaptı. Hani Street Fighter almaya gerek yok. Evde zaten Street Fighter var deyince işte evdeki Street Fighter diye paylaştığın oyun olur ya. Aha o. Tahmin edeceğiniz üzere abi bu denemeler çok da başarılı sonuçlar vermedi. Bir tane istisna var gerçi. O dönemin büyük oyun şirketi diyebileceğiniz Softstar Entertainment diye bir şirket var Tayvan'da. Bunlar böyle Çin kültüründen beslenen R P G oyunları yapıyorlar. Rol yapma oyunları. doksanlı yılların başında yine böyle Zhuan Yuan Sword diye bir oyunu piyasaya sunuyorlar. Tayvan'da inanılmaz ilgi görüyor bu arada yani. Japonya'daki türdeşleri kadar kaliteli bir oyun değil tabi de. Yine de çakma oyun hissiyatı da vermiyor yani. Kendine has bir yapısı var. Tayvan'da insanlar ilgi gösteriyor buna. Bunlar da insanlar sevince devamını yapıyor abi. Sonra bu R P G tarafına ilerlemeye başlıyorlar. Ve doksan beş yılında abi çok enteresan bir oyun ortaya çıkarıyorlar. Sword and Fairy diye. Bu oyun temelde J R P G oynanışını benimsiyor. Yani Japonya'da gördüğümüz rol yapma oyunları gibi. Fakat içerik olarak ilhamını Çin kültüründen ve mitolojisinden alıyor. Dönemin J R P G oyunlarından ayrılmasını sağlayan böyle günümüz oyuncularına çok basit gelebilecek temel bir özelliği daha var. İzometrik kamerasına sahip olması. O dönem J R P G oyunlarına baktığınız zaman çoğu böyle tepeden kamerası tercih ediyor. doksan beş yılında izometrik bir kamerasıyla geliştirilen Sword and Fairy görselle böyle direkt hani farklı ben hissiyatı verebiliyor. E, Tayvan ve Çin'de de ciddi bir kitleye erişiyor bu arada. Hani pixel art tasarımına bakınca böyle dönemin en iyi oyunu demezsin de dinamik animasyonlar falan hiç fena görünmüyor ha. O dönemde abi teknik olarak da enteresan bir şey diyorlar. Normalde Japon oyunları altı yüz kırka dört yüz çözünürlükte çalışıyor o dönemde. Ama Sword and Fairy'yi geliştiren ekip diyor ki ya biz bu oyunu altı yüz kırka dört yüze çalıştırmayalım. Yarısında çalıştıralım. üç yüz yirmiye iki yüz çözünürlükte çalışsın oyun. E, henüz C D'lerin P C tarafında yaygınlaşmadığı bir dönem. Yani bu karar sayesinde kullanılacak böyle disk sayısı ve iki D sprite'ler için harcanan emek de çok büyük ölçüde azalıyor. Çözünürlük düşük olduğu için dinamik animasyon sayısını da arttırabilmişler. Bu da oyunu farklı hissettiriyor abi. Çünkü rakiplerinde dinamik animasyonlara sahip çok fazla nesne göremiyorsun. Genelde donuk arka planlar üzerinde hareket eden karakterler görüyorsun abi ama Sword and Fairy'de daha her şey bir organik duruyor. Mesela sen şehirde yürüdüğün zaman abi sağda solda çiçeklerin etrafında uçuşan kelebekleri görebiliyorsun. Veya karakterin boş dururken dahi nefes alıp verdiğini falan görebiliyorsun böyle. Bu dinamik görsellik de ya yaşayan bir dünya var hissiyatı veriyor. Tabii o dönem için bunlar yani çok büyük olaylar. Mesela o dönemin rakip Japon oyunlarına baktığın zaman abi karakterlerin çoğunun saldırı animasyonu bile yok. Bu yüzden Sword and Fairy ayrı bir ilgi çekiyor insanlarda. Bir de bunun üzerine Çin'in kültürünü ve mitolojisini anlatması da ekstra bir ilgi çekiyor yani. Şimdi Çinlilerin kendi kültürlerini yansıtan işlere duydukları beğeniyi Black Myth Wukong'da gördük zaten. Ya oyunu Çin'de milyonlarca insan aldı. Bu oyun Tayvan yapımı ama Tayvan ve Çin yani aynı ortak geçmişi paylaşıyorlar. Kabaca abi Tayvan aslında zamanında Çin'den kaçan bazı siyasilerin kurduğu bir cumhuriyet yani. İkisi de Çinli özünde. O yüzden Sword and Fairy çıktığı zaman abi Çin'de hiçbir oyunun görmediği kadar ilgi görüyor. Hatta şöyle özetleyeyim size abi. O dönemde Çin'in en popüler oyun dergisi olan Popular Software'da okurların oylarıyla seçilen bir anket var. En sevilen tek kişilik P C oyunu diye. Bu listede abi on yıl boyunca yani iki bin beş yılına kadar, bak doksan beş yılından iki bin beş yılına kadar en üst sırada hep Sword and Fairy oluyor. Düşünün insanlar on yıl geçmesine rağmen bu oyunu hala da bir numaraya koyuyorlar. iki bin iki yılında derginin editörü abi listenin başına yine Sword and Fairy'yi seçtiğinize inanamıyorum diye not düşüyor hatta yani. Lütfen artık bu son olsun ve oynadığınız güncel oyunlara oylayın diye böyle arkadan delirmiş anladın mı? Uyarı geçmiş dergiye. Editör bu uyarıyı yaptığı dönemde de bak Diablo çıkmış, StarCraft çıkmış, Counter Strike çıkmış, yani bunlar dev yapımlar. Ama bunların hiçbirisi Sword and Fairy'yi geçemiyor o coğrafyada. Peki bu oyun niye sevilmiş aslında, biraz ona da bakmak lazım. Şimdi günümüzden baktığın zaman böyle oynanış açısından çok derinlikli, müthiş bir oyun olduğunu söyleyemeyiz zaten. Ama o dönem içinde oynanışıyla vuran bir oyun değildi aslında En büyük özelliği atmosferi ve hikaye tarafında yaptığı işlerdi. Hem atmosfer olarak çok özenli bir iş vardı ortada. Zaten teknik tarafını saymıyorum. Teknik olarak herkesi büyülemişti oynayan. Ama bunun yanında hikaye de işin içine katarak abi oynayan herkesi duygusal olarak etkilemiş bir oyun. Bunun dışında oynaması da içine girmesi de basit bir oyun olunca abi ekstra bir genel kitleye gidiyor. İnsanlar görmüşler abi oyunu. Animasyonlar falan güzel böyle. Oturmuşlar başına. Oynaması kolay. E, hikaye güzel. Ha yürü. Her kasabaya girdiğinde kendini farklı bir atmosferde hissettiğin, sürpriz olaylarıyla böyle seni şaşırtan, karakterleriyle büyüleyen bir iş olarak adını Asya'da tarihe yazdırmış Swords and Fairy. Ya batıya yansımasa da abi müthiş bir başarı hikayesi. Şimdi düşündüğün zaman Çin gibi devasa nüfusa sahip bir ülkede bu kadar tutan bir oyun geliştiricisine milyonlarca dolar kazandırmıştır dersin değil mi? Ya büyük hit yani. Tayvan'ın buradan alıp yürümesi lazım. Yani çünkü erken aşamada bu kadar tutan bir oyun yapmak deli para kazandırır. Deli para da abi önünü açar senin. Ama maalesef abi oyunun yapımcısı Softstar hiç bu tahmin ettiğimiz paraları falan kazanmadı. Oyun Tayvan'da çıktığında abi bir süre sonra yüz bin satışa ulaştı. Bu çok iyi bir sayı. Çin'e açıldığında da satışı neredeyse dört yüz binleri falan gördü. Ama bak milyona ulaşmayı başaramadı. Ama o dönemde abi gidin Çin'e sorun mesela bu oyunu biliyor musun diye, herkes biliyorum diyor. Ama sen biliyorsun o biliyor, kaç milyar insanız, o zaman bu oyun niye satmıyor kardeşim? Bunun tabii ki de tek bir sebebi var, o da korsan. Çünkü korsan olarak bu oyunun tahmini yirmi milyon kişi tarafından oynandığı hesaplanılıyor. Bu dönemde asla göremeyeceğim bir oran yani. Bu dört yüz bin orijinal oyuncu, yirmi <laughs> milyon korsan oyuncu, bu ne oğlum? Şimdi bunun sebebi abi oyun Çin'de bilgisayar kültürünün yeni yayıldığı dönemde ortaya çıkıyor. Böyle bir bilgisayar almak da her baba yiğidin harcı değil yani. Yani eli yüzü düzgün bir cihaz almak için para biriktirmek gerekiyor. Oyunun fiyatı da bak bin dokuz yüz doksan beş yılında yüz altmış yuan civarında. O dönem baktığın zaman da bir Çinlinin ortalama geliri üç yüz yirmi dört yuan. Yani hani kazandığının yarısı neredeyse. Ya şimdi ortalama bir Çinli vatandaş olarak düşün. Zaten bilgisayara dünya kadar para vermişsin. Bir de oyuna maaşının yarısını gömmen çok saçma geliyordu yani. E bu durumda insanları zaten otomatik korsan kullanıma itiyor. Bir de o dönem orijinal oyun algısı da çok fazla yok. Yani bizdekine çok benzer. C D C'de satılan her oyunu orijinal zannediyorduk ya biz hani iki binli yıllarda falan. E Çin'de de çok farklı değil abi. Onlar da C D C'de bir oyun satılıyorsa işte orijinal korsan diye düşünmüyor ki. Satılıyorsa okeydir diyor, alıyor. O dönem bilgisayar satıcıları abi Çin'de sattıkları bilgisayarların daha rahat kullanılabilmesi için yazılımları önden yüklüyor bilgisayara. Ya hepsinde mesela Word benzeri program var, anladın mı? Direkt sen bilgisayarı alır almaz o Word kurulu geliyor. Halbuki Word yani normalde parayla satılan bir şey ama işte Çinliler takılıyor. Bu Word'un dışında da en çok yüklenen yazılım Red Alert oyunuyla Sword and Fairy oyunu. Tabi bunların korsanı yani. <laughs> Bilgisayar satıcısı orijinal alıp bunu yüklemiyor. Korsanını yüklüyor. Bak o dönem Çin'de yaşayan bir durumu şöyle özetliyor abi. Bilgisayar satın alıp içinde Sword and Fairy'yi görmeyen müşteri satıcıyı arıyor, diyor ki bana sattığın bilgisayar bozuk. Niye kardeşim diyor satıcı? Çünkü içinde Sword and Fairy yok diyor. Bak öyle bir şikayet geliyor sana. Hani Sword and Fairy ayrı satılan bir oyun olarak görmüyor adam, anladın mı? Bilgisayarda olması gereken standart bir şey olarak görüyor. Ya bunun batıda bir muadil olduğunu zannetmiyorum abi. Yani Çin'de ve Tayvan'da oyuncuların bu kadar benimsediği, bu kadar normal bir şey, herkesin oynaması gereken, bilgisayarın yanına gelen bir oyun gibi gördüğü bir şey batıda var mıdır bilmiyorum. Türkiye'de bile böyle bir oyun olduğunu zannetmiyorum. Yani var mıydı abi Türkiye'de? Bilgisayar alırken yani bu yoksa içinde bilgisayar bozuktur diye düşünebileceğim bir oyun. Öyle bir pazar hakimiyetinden bahsediyorum. Yani yirmi milyon oyuncunun bunu oynaması o yıllarda muazzam. Şimdi diyebilirsin ki abi Çin ve Tayvan'da bu kadar popülerse niye gidip de başka ülkelerde popüler olmadı? Zaten oyunu bilinmez kılan nokta da bu abi. Maalesef oyunla alakalı lisanslama işlemi yapılamadı. Oyunu Amerika'da satamadılar. Japonya resmi olarak açılmasını sağlayamadılar. Bunu başardıkları zaman da aradan dört yıl geçmişti. Şimdi doksan dokuz yılında oyunu oynayınca o kadar etkileyici gelmiyor tabii yani. Yani diyorsun ki bu mu lan, Osuruk. Resmi çıkışta satış sayıları parlak olmadı yani. Oyunculardan ortalama yorumlar aldı. Hatta o dönem oyunu resmi olarak inceleyen Famitsu da böyle oyuna ortalama bir puan verdi. iki bin bir yılında bu oyunun Windows X P'li bilgisayarlara uyarlanmış resmi böyle yenilenmiş grafikli versiyonu da yayınlandı. Ya bu uyarlamada da oynanabilirlik artsa da abi ilk versiyonu yarattığı o etkiyi yaratmadı kimse tabii. Çok enteresan ama başka bir kapı açtı. Oyunun iki bin beş yılında televizyonlara <laughs> bir dizisi çıktı. otuz sekiz bölüm süren dizi abi Çin'in fantastik televizyon dizilerinin öncüsü oldu. Sonradan yayınlanan birçok diziye de ilham oldu ve yani o dönem izleyenler için de efsane statüsüne ulaştı. Çok ünlü oyuncular çıkarttı falan, böyle bayağı popüler hale getirdi onları. Hani öyle bir enteresan etkisi de var televizyon dünyasına. Ha dersen ki bu oyun hala devam ediyor mu günümüzde diye. Evet abi ediyor. Sword and Fairy serisi günümüzde hala devam eden aktif bir seri. altı farklı devam oyunu yayınlandı serinin ama bunların hiçbirisi ilk oyunu gördüğü ilginin çeyreğini dahi görmedi yani. Ama Sword and Fairy Çin ve Tayvan'daki etki alanı olarak gelmiş geçmiş en başarılı oyun olarak şu an anabiliriz yani. Belki Black Myth Wukong benzer bir etkiye sahip olabilir. Hatta geçmiş olabilir bir tık modern olması sebebiyle. Ama Sword and Fairy abi Çin ve Tayvan'daki etki alanı olarak gelmiş geçmiş en başarılı oyunlardan bir tanesi. Sonuçta Tayvan'ın oyun kültürünü incelerken gördük bunu yani. Tayvan özelinde şu an bir numaralı oyundur. Onun dışında Tayvan oyun sektörü çok aktif bir ülke değil. Hatta bizden daha bile geri sayılabilir yani. Şu an günümüzde en popüler Tayvan oyun stüdyolarından bir tanesi bağımsız bir stüdyo olan Red Candle Games. Pek çoğunuz belki görmüştür, özellikle böyle bağımsız korku oyunlarıyla ilgilenenler. iki bin on yedi yılında Detention isimli bir korku oyunu yayınladılar ki oyuncular bayağı sevdi bu oyunu. iki yıl sonra Devotion adlı başka korku oyunu yayınladılar ve en sonunda geçtiğimiz senelerde oynadığımız ve iyi de notlar alan Nine Souls'u çıkarttılar. Evet, Nine Souls da Tayvan'da yapımcıların geliştirdiği bir oyun. Ben de bizzat oynadım yani. Bence de türünde başarılı bir oyun. Ben övüldüğü kadar süper aşık olmadım ama yani iyi bir oyun olduğunu tabii ki de söyleyebiliyorum yani. Sonuç olarak Tayvan'da pek çok şey gördüm. Bunlardan da ayrıca bahsedeceğim. Bayağı bir şey yaptım. Oyun özelinde ama oyun kültürü özelinde adamların bu tarafını merak ediyordum. Her gittiğim ülkede merak ediyorum artık, biliyor musun? Bir yere gittiğim zaman ulan buranın oyun kültürü nasıldır acaba diye bir soru işareti oluşuyor kafamda hep. Ve bu oyun ekstra bir ilgimi çekti yani. Bir ülkede böyle özel dünyadan izole olmuş bu kadar popüler bir oyun olması çok enteresan geliyor bana. Ya bu günümüz dünyasında mümkün değil ya böyle bir şey yani. Bir oyun mesela bir yerde popüler oluyor, yirmi milyon kişi oynuyor ama sen bilmiyorsun falan. Günümüzde böyle bir şey mümkünatı yok. Ya elbet görüyorsun yani bir şekilde. Ya işte bunun dışında başka Tayvan'da ne gördüm dersen abi çok da oyun tarafında bir şey görmedim. Ağırlıklı olarak Computex'i gezdim. Bayağı bir şey yaptım bu arada. Tayvan'a özel çok böyle büyük bir vlog yapacağım. Hani bir hafta neler yaptım diye. Hani bir spoiler vereyim size o videodan. Dans ettim K-pop yapan insanlarla. Ve sokağın ortasında dans ettim. Yani neden böyle pozisyonda olduğumu size açıklayacağım. Computex fuarı bu arada tamamen teknoloji odaklı bir fuar. Oyunla alakalı neredeyse hiçbir şey yok ki zaten öyle bir beklentim de yoktu giderken. Ama teknoloji olarak sadece şey bilgisayar teknolojisi düşünmeyin abi. Hani orada mesela zımba makinesi yapan da orada, anladın mı? Atıyorum yeni ankesörlü telefonla alakalı bir şey yapan da orada. Yani herkes orada. Sağ olsun bu elimde gördüğünüz notebook'la da bayağı bir oyun oynama şansım oldu. Orada ne oynadım dersen abi, şimdi bir hafta kalınca oyun oynuyorsun elbet yani. Last of Us Part iki oynadım. En çok oynadığım oyun oldu. Bu arada Last of Us Part iki oynadım. Büyük keyif almaya devam ediyorum P C'de. Ama şöyle bir sıkıntım var. Diziyi bıraktım. İkinci sezonu o kadar laf ettikten <laughs> sonra artık dayanamadım ve bıraktım yani. İlk sezonu bu kadar sevmişken ikide bu kadar düşmek çok enteresan yani. Ki şöyle bir haber de gördüm sonra, Neil Druckmann yani oyunların baş yapımcısı abi. Başındaki isim normalde dizide de ortak yapımcıydı aslında. Yani iki yönetmen çekiliyordu dizi. Kendisi açıklama yaptı. Sezon üçte olmayacağını söyledi. Bunun sebebi olarak da kendi oyun projesini önermek istediğinden bahsetti. Bence belli ki mevzu patlamış. Reytingler de düşmüştür. Sezon üçten sonra ne olur bilmiyorum artık. Yani bence sezon üçle beraber hem ikinci oyunu kapatacaklar abi. İkinci oyun hikayesinin sonuna gelecekler. Hem de büyük ihtimalle artık <laughs> devam etmeyecekler gibi duruyor. Çünkü izleyip de memnun kalan görmedim daha. Bunun dışında Doom Dark Ages'te oynadım. Türkçe altyazısı olmasa bile çok fazla Türkiye'de yankı uyandırdı. Game Pass'te de var yani. Hani bakın Falan ama ben açıkçası Doom formülünden sıkıldığımı fark ettim. Yani çok hızlı shooter oyunları artık bende limite dayanmış. Şu an piyasada da çok fazla bağımsız oyun var böyle. Çok hızlı tempoda oynayabildiğiniz F P S oyunları var. Bunların bir kısmı bayağı etkileyici oyunlar. Mesela Ultra Kill bunlardan bir tanesi. Yakın zamanda piyasaya çıkan ve ciddi ciddi oyuncuların beğenisini kazanan hızlı arcade kafada bir shooter. Doom'u onunla yan yana koyduğun zaman Doom tabii ki de çok daha yüksek prodüksiyonu, çok daha iyi görsellere sahip bir hikaye anlatımı da yapıyorlar bu son oyunda. Önceki Doom'larda çok baskın bir hikaye anlatımı görmüyorsun. Tabii ki de arka planda akan bir hikaye var ama baskın bir şekilde bunu anlatmıyor. Dark Ages'ta şahane ara sahneler de var. Bunların hepsi okey ama oynanış tarafında ben artık hakikaten doygunluğa ulaştım Doom'da. Zaten böyle hızlı F P S oyunlarının çok büyük bir fanı değilim. Benim F P S oyun tarzım abi Half-Life iki tarzı. Fear da buna bir örnek mesela. Bir tık daha tempo düşük, bir tık daha gerginlik yüksek. O tarz çatışmaya sahip F P S oyunlarından daha büyük keyif aldığımı fark ettim. Modern Warfare serisine buna katabilirim. O da mesela Doom kadar hızlı bir aksiyon barındırmıyor. Daha böyle old school yapıda duran F P S oyunlarıyla aram açıldığı için Doom'a bir özel video yapmak istemedim. Çünkü bu kez şey gibi olacak yani durduk yere oyunu gömüyormuş gibi olacak yani. Halbuki oyun teknik olarak iyi. Sunduğu aksiyon unsurları falan çok çok keyifli. Ama genel oyun yapısı artık bana hitap etmiyor.
Abi şeyden belli, insanlar çok yavaş diye eleştirdi hep Dark Ages.
Heh, ona gelecektim ben de. Evet, yani yavaşlık. Eternal şimdi o kadar hızlıydı ki Doom Eternal abi. İnanılmaz derecede böyle atlıyordun, zıplıyordun, kaçıyordun falan. Ben artık iki saatin sonunda oyunu bıraktığımda böyle teller içinde bırakıyordum neredeyse. O kadar yoruyordu beni. Bir de şöyle problem var mesela. Doom Eternal oynadın abi iki üç saat. Sonra bıraktın üç dört gün ara verdin. üç dört gün sonra oyuna tekrar geri dönünce öyle bir tempodan giriyorsun ki oyuna. Ona beynin adapte olamıyor bir türlü. O yüzden bir kere bırakınca geri dönmesi zor bir oyun gibi geliyor bana Doom Eternal. Devamlı oynuyorsan okey. Çünkü devamlı o tempoyu hatırlıyorsun. Ama böyle bir hafta ara verdin, iki hafta ara verdin, bir döndün ambele oluyorsun yani. Özellikle araya başka bir oyun girdiyse iyice kafan darman duman oluyor. Ve bu sebepten dolayı oyunun genel kitlede çok istenilen yankıyı uyandıramayacağını düşünmüş olsa gerek ki yapımcılar biraz daha tempoyu yavaşlatmışlar. Bence hala daha çok hızlı bu arada. Yani muadil bir F P S oyunuyla karşılaştırdığın zaman yürüye yürüye oynadığın bir oyun falan değil. Karakter çok hızlı hareket etmese bile senin devamlı bir şey yapman gerekiyor oyun içerisinde. Ama Doom Eternal'ı sevenlerin Dark Ages'a böyle bayağı bir şey yaptığını gördüm yani. Bu çok yavaşlamış abi, olmamış falan filan diye laf ettiğini gördüm. Bence eğer böyle Doom Eternal'ın büyük bir hayranı veya büyük bir fanı değilseniz bu tempo sizi çok fazla etkilemez. Ben kalkan mekaniğini de beğendim. Yani parry üzerinde bir mekanik eklemişler abi. Gelen işte şeyleri kalkanınla böyle deflect ediyorsun. Her oyunda artık parry olması bazı oyuncuların canını sıkıyor gibi yani. Hakikaten neredeyse <laughs> aksiyon oyunlarının hepsinde var. Artık F P S'lerde de parry yapma olayı iyice yaygınlaşmaya başladı. Ulan onu bırak, J R P G'de bile var lan artık yani. Expedition'da bile parry ve dodge koydular ve hepimiz hasta olduk. Yani ben özellikle büyük hasta oldum. Bence Doom Dark Ages'a yakışmış o. Ama dediğim gibi benim sorunum onunla alakalı değil aslında, oyunla alakalı. Ben yani yaratık öldürmekten de <laughs> sıkıldım artık yani. Ya bak çok saçma bir şey söyleyeceğim.
Sen Doom sevmiyor olabilir misin abi?
<laughs> Ben Doom'dan nefret ediyorum falan. Ama iki bin on altı versiyonunu çok sevmiştim ya. Hatta dedim ki yani işte bir oyun böyle yenilemeli. Yani bir markayı tekrardan ayağa kaldıracaksan abi böyle kaldırılması yani. Çünkü Doom üç kötü bir oyun değildir bu arada ama oyunu çok korkuya çekmişti. Fakat orijinal Doom'un ruhunda aslında o kadar büyük bir korku yok. Doom dediğin oyun böyle.
Sen o ekol bir Doom oynamayı daha çok istiyorsun sanki.
O kadar hardcore korku olmasına gerek yok ama benim tarzım biraz daha yavaş F P S'lere daha uygun. O yüzden Half-Life iki örneğini, Fear örneğini falan verdim ya yani. Hani daha böyle hafif tempoda geçen, çok hızlı reaksiyon göstermene gerek kalmadan biraz daha düşünsel oynayabileceğin oyunları seviyorum. Çünkü ben artık yaşlandım ve reflekslerim Doom'a ayak uydurmakta zorlanıyor. Ama sen, sen gençsin mesela, sende de aynı problem var.
Yo, ben Dark Ages'i sevdim. Ben Eternal'da zorlandım.
Yokmuş pardon. Ha, tamam senin tamam senin yaşın o. Yani yirmi yaşındaysanız abi Eternal seviyorsunuz. yirmi sekiz yaşındaysanız Dark Ages'ı otuz beş üstüyseniz hepsi artık fazla gelmeye başlıyor. Gelelim Tayvan'da bana eşlik eden bu notebook'umuza. Nvidia ve M S I'ye teşekkür ediyorum abi, bu Tayvan oyun kültürü maceramda yanımda oldukları için. Laptopun içerisinde ekran kartı olarak R T X beş bin seksen var. Nvidia'nın yeni Blackwell mimarisi tasarlanan bu ekran kartı önceki jenerasyonlara kıyasla abi iki kata kadar verimlilik ve performans kazancı sağlıyor. Ya bu görmüş olduğunuz notebook da abi beş bin seksene göre aslında ince bir notebook yani. Oyun tarafında D L S S kullanabiliyorsunuz abi, biliyorsunuz Nvidia D L S S dördü de getirdi. Çoklu kare oluşturma teknolojisi hayatımıza girdi. Önceki D L S S'te de vardı ama D L S S dört ile birlikte bu alanda büyük bir adım atıldı yani. Hani Ray Tracing'i böyle aktif hale getirip, Ray Tracing biliyorsunuz işte gölgeler falan filan, ışıklar çok daha organik, çok daha iyi duruyor. Bu Ray Tracing'i aktif hale getirip böyle dört K çözünürlükte iki yüz kırk F P S'yi görebiliyorsun. Nasıl yapıyor bunu derseniz de geleneksel olarak abi işlenen her bir kare için üç adede kadar ek kare oluşturabiliyor. Zaten bu yüzden çoklu kare oluşturma diyoruz. Bu da performansı ciddi arttırıyor. iki bin yirmi ikide D L S S iki nokta sıfır çıkmıştı. Onun çıkışından bu yana yapay zeka modellerinde gerçekleştirilen en büyük yükseltmeyi beraberinde getirdi bu D L S S dört. İşte D L S S Ray Reconstruction, D L S S Super Resolution ve D L L A artık yani grafik endüstrisinde bir ilk olan bu Transformer tabanlı gerçek zamanlı yapay zeka modelleriyle destekleniyor. Hani bu ChatGPT, Flux ve Gemini gibi ileri düzey yapay zekadan bahsediyorum abi. Onların temelini oluşturanla aynı gelişmiş mimari bu. Bu sayede görüntü kalitesi böyle belirgin şekilde iyileşebiliyor. Hareketli sahnelerde falan daha yüksek detay, daha az böyle ghosting dediğimiz şeyi görüyorsun. Bir de R T X elli serisiyle beraber Reflex iki de hayatımıza girmiş durumda. Reflex muhabbeti abi donanım gecikmesini kısaltan bir şey. Yani ekrandaki şeyi daha hızlı görüp daha hızlı tepki verebiliyorsun, anladın mı? Özellikle böyle rekabetçi oynayanların takıldığı konulardan bir tanesi. Çünkü hemen nişan alıp hemen vuracağım. Ya buna katkı sağlayan bir şey. Hikayeli oyunlarda da var. Ayarlardan görebilirsiniz abi. Ben mesela ilk God of War'un iki bin on sekiz versiyonu denediğimi hatırlıyorum Reflex'i. Ekran kartı dışında bu notebook'un enteresan taraflarından bir tanesi on sekiz inç notebooklar arasında en hafiflerden bir tanesi. Yani böyle baktığın zaman büyük bir notebook gibi duruyor aslında ama beş bin seksen var içerisinde ve beş bin seksene göre on sekiz inç bir de bu. Yani hani boyutu, inceliği falan iyi. Zaten diğer türlü Tayvan taşımak da zor olurdu. İçerisinde Intel Core Ultra dokuz iki yüz yetmiş beş H X işlemci var. Geliştirilmiş bir soğutma sistemine sahip, böyle uzun seanslar oyun oynayacaksanız veya işte uzun seanslar render almanız falan gerekiyorsa hani o da önemli bir nokta. dört K mini L E D ekranı var, yüz yirmi hertz yüksek yenileme hızı var. Meraklısı varsa abi açıklama kısmındaki linkten tıklayıp bakabilir bilginize.